Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 5'in 41. bölümündeyiz. Yeni bir etkinliğe başlayacağız. Nissan GT-R 20 Subaru 22B versiyonu. O 22B'den elimde var mı bilmiyorum ama nedense onun için daha çok puan istiyor. Seride, aynen seri komple değişti arkadaşlar. Bir ay olması lazım süresi, 27 gün diyor. Dün aslında, bugün yeni görüyorum bunu çünkü oyun kendiliğinden kapanmıştı. Yazda mıyız? Yazdayız. Evet, buradan başlayacağız. Hediyene Nissan Z23 mü? İlk defa görüyorum. Toyota AT38 güzel. Oyun ilk başladığında, pardon, ilk başta ne alakası var ya ilk başmasıyla. Oyuna girdim, baktım yok, online falan yok, artık kapatılmış. Dedim kesin etkinlik değişiyordur falan, ondandır dedim. Öyle bir gün geçti aradan, bugün daha yeni düzeldi. Bir gün boyunca online yoktu yani, öyle diyebilirim. Bentley en son bu ses nedir ya böyle? En son Bentley kullanmıştım. Birkaç araç yaptım arkadaşlar. O kim lan orada? İsim bana tanıdık geldi. Yanına gidelim bakalım. Şöyle bir hızımızı bir gösterelim bakalım. Gel kapışalım kardeş. GTR almış bir tanesi. Vay, bu güzelmiş. BMW, BMW neyse. Şimdi hemen ilk baştan etkinliğimize başlayalım. R34 serisi Skyline GTR araçlarının 5. nesilinin bir parçası ve sondan bir, ya neyse, 2002 Nissan Skyline GTR bilmem Spec 2 aracına sahip olun ve bu aracı sürün. 2002 Nissan GTR bakalım var mı? Ne yazık ki bu araçtan bizde yok. Normalde buradaki etkinliklerde aracı verir arkadaşlar. Araç kazanırsınız. O araçla başka yarışlara, diğerlerine girebilirsiniz. Yalnız bu pazar benim çok dikkatimi çekti. Sahip olunan Nissan R390. Evet, bende var. Hepsi bende var. Kedi miyavlaması, bu da bende var. O yüzden ben buradan çıkıyorum. Hemen Toyota Trone. Bu bende olan araç değil mi ya? Ülke Japonya. A seviye herhangi bir araçla hemen takımımızı bulalım ve başlayalım. Sprint serisi. Vay, severim. Şuradan şarkı açalım diyeceğim de bir saniye. A seviye 43 saniyemiz var. Biz mucize olan araçlardan seçemiyor muyuz ya? Vay, bunu mu seçsem? Yarış olmayacak bu diye biliyorum ben ama. 532 beygir vay. 31 pardon. Asla.
Şu güzel bir araçtan ama pek detaylı bakmadım buna. Detaylı olanları ayrı ayırıyorum. Hiç sürmemiştik arkadaşlar. Yalnız bu daha güçlü. O yüzden, ama bu daha hafif. Bu da çok manyak bir şey. Bunu mu alsam ya? Hayır, bunu alacağım. Gözüm bunda kaldı arkadaşlar. Yarış olmayacak diye biliyorum ya. Hani böyle çarpmalı marpmalı bayrak kaçırma falan onlardan olması lazım. Bakacağız. Yalnız abi şekle bakar mısın şu araçtaki ya? Hangi Toyota ya? Land Cruiser eski modelinden bile şu an böyle bir araç almaya kalksak. Başka ne var? Yok artık. En sağdan bir sol. İkinci o kazanmış tekrar giriyor. Bunlar aslında tekrardan girilir yani, çok eğlenceli. Başlayalım. Oyun hızlanmış arkadaşlar. Normalde buralarda durdurmak zorunda kalıyordum. Korna mı çaldı bir tane? Bir korna sesi duydum sanki. Evet, biraz hızlanmış. Ben normalde durduruyordum. Yarışmış lan bu. Ne yapacağız biz şimdi? O olmazsa baştan alacağız artık ya. Başka hangi araç vardı? Bir tane Nissan'ım var. Tamam, o aklımda şu an. Eğer bu olmazsa onu ayarlayacağım ben. Bakalım. Oo, oha. Oğlum ne biçim gidiyoruz lan biz? Şerefsizlik yapma. Oğlum bizim gidişimiz... Ya bir çekil şuradan gerizekalı ya. Al işte. Al. Önümü de göremiyorum ki. Kendi şarkımdan açacağım ben ya. Aynen. Senin ağzına sıçtım oğlum ben. Ben senin o ağzına sıçtım. Bekle, geliyorum. Ben seni aldım oğlum. Ben seni aldım. Ben seni böyle bırakmam. İşimiz şu an birinci olmak değil, daha çok bu gerizekalıyı düşürmek. Abi fena gidiyor yalnız araç. Çekil şuradan. Alamayacağım mı sanıyorsun? He? Lale alamayacağım mı sanıyorsun? Ulan benimkisi daha iyi yol tutuyor. Hızlanması mükemmel. Bas oğlum. Biriniz çekileceksiniz oğlum oradan. Hadi kaybedecek. O yolunu kaybedecek.
Bas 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 bas. Çekil lan şuradan. Çekil lan. Çekil lan. Hayır. Alamadım. Lanet olsun, alamadım ya. Alamadım ya. Alamadım ya. Ben seni yakalayacağım ki %80 oldu. Olsun, bir yarış değil bu. Şerefsiz işte. Bunu yapanlar şerefsiz ya. Alacaksın böylelerini, çarpacaksın. Yerden yere çarpacaksın ya. Vallahi billahi. Ne yazıyor alttan? Kontrol montrol bir şeyler diyor. Senin var ya orada. Şuna bak. Bok gibi gitti. Çekil lan şuradan. Botu bile geçemiyoruz ya. Şu an gerçekten çok sinir oldum. Ben şu an çok sinir oldum. Ağzını burnunu yamultacağım onun. Ben bir yakalayayım bir sonraki yarışta bak ne oluyor. Evet, bir şans çarkı. Level atladık. Severim. VR6 MK3 mü yazıyordu orada? Sierra Verde. Kaçıncı sırada o şerefsiz? Arkalarda. Ben seni alacağım oğlum. Ya da sen bana gelemeyeceksin. Ulan şarkıyı değiştirmesem reklam çıkacak şimdi ya. Aynen, sız şuradan aralardan ya. Ama toprağa girmeden canım.
Günümüzde Türkiye'de
Evet, klasik reklamlarımız başladı. Bas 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 oğlum bas.
oluyor.
Ya dur dur, lanet olsun. Ya hepsinden hızlı gidiyoruz ha. Oğlum bir yürü git, drift yapmaya mı geldin, yarış yapmaya mı belli değil, geri zekalı herif. Lan şeytan o gelsin bana o ya. Ben ona çarpmak istiyorum şu an. Zaten biz kazanacağız da sen misin lan arkamdaki, değil. Biz de şöyle gücümüzü şeyimizi bir belli edelim ya, yeteneğimizi. Fazla dönmese çok iyi olacak da. Koçum sen o araçla beni geçemez. Benimki daha hızlı. Ama bak adam gibi geçti, uslu uslu. Diğer şerefsiz çarpmaya çalışıyor. O daha hızlı dönebiliyor. Ben bunu biraz daha şey yapsam yanlayarak yani beyinsiz herif en arkalarda kalmış. Bunun yalnız freni çok kuvvetli. Bunun freni düşürmek ve motora vermek lazım o gücü. Abi yanlayarak gidiyor araç ya. Drift'e çok hazır bir araç. Yetişemezsin Supracım. O bana çarpan Supra'ydı değil mi? O gerizekalı.
Kalkışı manyak. Bak bak bak, farkı açtı, farkı. Farkı açtı, kalkışı manyak bunun ya. İşte ilgilenmediğim bir araba yani. Bas burada. Of, ön kaldırıyor, şaha kalkıyor nasıl satayım araç. Ya benim kanalım nerede? Bu. Aynı kanaldaymışım lan. Ufaktan bir çarpmalar oldu ama olsun. İkinci bitiriyoruz. O beyinsiz oh arkalarda kalmış. Gelemesin o, gelemesin. Yok lan sana yol, defol. <laughs> Geçemedi. <laughs> Ne kadar şeytanca gülüyorum değil mi? Ya çok içim rahatladı. O gerizekalı racon mudur nedir? Kaçıncı oldu o bez? En arkada. Yok lan 8. olarak geliyor. Gerizekalı. Beceriksiz ya abi. Ne oluyor lan bu 9'lu ona? İşte güzel gidiyoruz. Bitti galiba ya. İki yarış sanırım. Evet bitti. Ödülü Toyota. Bu bende var. 1985 Sprinter Trueno. Evet, bu araçtan bende olduğu için fazla şey B seviye bir araç diyor ama Japon diyor. Japon, ben lan kafam karıştı ilk başta benim.
Turn around when it is safe to do so.
Ben de şey sandım. Yarışın olacağı yer Japonya. Oradan kafam karıştı. Japon araç. Honda. Oğlum Toyota da Japon tabii.
Got some special guests in the booth to bring us next song.
Supra var bende. Supra var da. Ah be, sürpriz yapacaktım onu size arkadaşlar.
I've got the ref all queued up. You just push that button.
Hatta şimdiden ben onu size sürpriz yapayım. Sürprizimizi açalım. Nerede bizim Supra'mız? Bunu ben kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Şöyle şuradan size göstereyim. Bilen bilir.
Oh yeah! Double change territory.
Adam bile çıldırdı. Aa yeah! Adam bile çıldırdı. Aracı bilen bilir arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Gideceğimiz yol arkamızda. Gelmişiz zaten. Aracı görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan bir gidip gelelim. Oo, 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 sakin.
You have arrived at your destination.
Allah yoldan çıkıyor. Araç biliyorsunuz ne kadar hızlıysa o kadar yol tutuşu zayıf oluyor.
Lan dur. Güzel gidiyor. 430 maksimumuz. İşbirliği mi desek? Toyota bilmem ne falan filan. İşbirliği diyelim. Evet, Tokyo projesi parkuru. Şimdi burada B seviye falan, B seviye seçeceğiz değil mi? Bu sefer B'de Supra da var ama ben yapılmış bir araç baktığım için eyvah eyvah, ne yapacağız? İlk baştakiler var. 169 lanet olsun, lanet. Bu güzel. Bu daha hızlı görünüyor ama bunu mu seçsek ya? Mitsubishi GTO diyor. Yani daha iyiye benziyor. Hiçbiri ellenmemiş bunların. Bunu seçeceğiz, yapılacak bir şey yok. 3 kişi mi? 3 kişi katılmış lan sadece. Şu sağdaki araç güzel arkadaşlar, o güzeldi.
Stand a chance, mate. I'm sure they're working on it. Here, listen to
Akşam mı? Lanet olsun ya. Akşam yarış kasıyor. Bence biz bu aracı öyle küçük görüyoruz ama bu araç bence uçar arkadaşlar. Diğerleri de ellenmemiş araca benziyor. İ Tmaker diyor bir tanesi. Eho Kurdi. Kurdi mi? Oğlum Kürt lan bu. Kardeşlerimizden biri. Araplardan bu oyunda çok var ya. GTA 5'i de sarmışlardı, kaplamışlardı. Yalnız başlamayacak galiba. Oyundan çıktı sanırım birisi. Evet, başlıyoruz. Bas. Hadi oğlum üzme beni. Of. B seviye. Çok pis kasıyor. Üzmez bu beni, üzmez. Sataşmadı. Ananız. Oğlum nereye ya? Nereye ya? Lanet olsun, ne biçim viraj bu ya? Buradalar lan hala. Ben gittiler sandım. Dönebilse bile FPS 30'a düştü. Ben böyle bir fakirlik görmedim. Lanet olsun. Oğlum ben bunları alırım lan. Sokak yarışım bu ne ya? Abi FPS 20'de şu an. O kadar çöktü yani şu an. Ya Allah. Abi şu an iğreniyorum gerçekten. Oğlum. Burayaymış lan. Aa, herkes arkada kaldı. Oğlum burası ne böyle? Abi hayatımda böyle kötü bir şey görmedim ben ya. Ve ilk defa bu kadar çok kasıyor. Hayır, yapacağınız haritaya sokayım sizin. Böyle harita mı olur ya? Şu an yukarıdan çıkacağız sandım ben. Anasını satayım. Bir de şeyli, bölümlü bir de. Etaplı. Birinci etaptayız. Adam ters yöne gidiyor gerizekalı. Buradan sol. Sol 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 sol. Abi şuna bak. Oyun göçtü.
Bana etaplı gibi pek gelmiyor ama. Sokak yarışı. Ağzına sıçayım ya. Araba göçtü araç. Sol. Bas lan bas. Adamlardan biri dibimde. Oha, böyle dönüş mü olur ya? Neyse, güzel döndük yine de. Etap 1'i tamamlıyoruz. Abi kötü ya, bu yollar kötü. Buradan düz. Bak şimdi nasıl geliyor FPS geri ama. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ya. Oha, birinciyim lan hala. Yok artık, o kadar fark mı açmışım? Araba harbiden iyi ama bu araç. Sağ. Yürü. Abi burası nedir ya böyle? Bu kadar kötü bir şey görmedim ya. Sol. Sağ. Buradan yukarıya gitmeyecektik. Direkt sağa. O garaja giriyoruz sanki anasını satayım. Ne biçim yol buralar ya. Bayağı bir farkı açtık ama. Sol. Adam çözdü. Yolu çözdü bir tanesi. Bas. Araba harbi iyiymiş ama ya. İşe yaradı. V dönüşü var buradan. U değil. Nasıl dönüş ama? Evet, birinciyiz. Şöyle bir içten bakayım. FPS aynı. Biraz daha düşük. Daha fazla. Şükür ya. Bu kadar kötü bir şey görmedim ben. Çok kötü bir harita. Oh, şans çarkı veriyordu galiba bu.
Ama inşallah bir bölümdür. Zafer bizim. Bitti. Tek yarışmış. Şükür. Süper şans çarkı. Özlemişim. Bir çevirelim bakalım ya. Bilmem ne projesi parkuru tamamlandı. Kafam çatladı yalnız. Kapatacağım şarkıyı ya. Çevir bakayım. Hadi bakalım, kapatmayacağım gözümü ya. Hadi hadi hadi. The Outer Worlds teması. Bu arabadan var. 15 çöpe at. Lastik parası. Araç kornası. Neredeydi lan o? Buradan. Müzikli. Hangisiydi bu müzik ya? Kuruldu. En sondaki. Oğlum bunu bilmiyorum ben. Benim müziğim bu. Ben bu oyunu bilerek yazın oynuyorum arkadaşlar. Tadı çıkmıyor yoksa. Güzel bir gemi falan da yapmıştım kendime. Büyük ihtimalle indireceğim yazın onu. Neyse. Şimdi buradan sıradaki ne gösteriyor? Buraya diyor ki B sınıfı Japon aracıyla geldi. Ülke Japonya diyor. Bana ne lan ülke? Ülke ne alaka? Evet, burada şey. Ne kapışması deniyordu ona? Zehirli olanla işte koruyucu bilmem ne. 8 kilometre. Lanet olsun, kapat çeneni artık. Çatlayacağım. İleride görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki etkinlik görevinde oynamamız için B seviye bir Japon aracı yaptık arkadaşlar böyle. Bu aracın kaplamasını bilen bilir. O yüzden pek fazla anlatmaya gerek yok. Need for Speed Carbon'da olan desem yeterlidir bence. Şanzımanı arkadaşlar, drift şanzımanı yaptım. Şey, şanzımanı değil pardon. Akslarını daha iyi dönebilsin diye. Drift lastikleri daha çok döndüğü için sağa sola böyle. Hızını güzel bir şekilde ayarladığımı düşünüyorum. Şimdi yarış değil sonuçta. <laughs> Hıza pek fazla gerek kalmayacak ama kaçış güzel olacak. Kaçmamız yeterli de. Yani direksiyona o kadar çok önem göstermeme rağmen çok da sağlam dönemiyor diyebilirim yani. Ben şöyle bir hızlanmaya çalışalım bakalım. B seviye ama. Zaten B seviyeydi. B'yi fullledim. Boşlukları doldurdum. O kadar yani. Ve en zorlarından birisi de bu zaten. Aynı hangi seviyede olan bir araçsa aynı seviyeni fulllemek, aynı seviyesini fulllemek zor yani. Bayağı zor. Şimdi full hızını göreceğiz de dönebilse görebiliriz aslında ama dönemiyor ne yazık ki.
300 falan bir şey yazıyordu. 320 falan yazıyordu ama ben göremiyorum yani o hızı. Yok abi, o hıza çık gösterir sadece, gidebilir der ama çıkamazsın yani o hıza. Yol yok, öyle bir yol yok yani. Yokuş aşağı falan böyle gitmen gerekiyor ki o hızı görebilesin. Şöyle kalan yerlere beraber gidelim ya. Buradan dönebiliyor mu? Zor. Yani B seviye bir araç böyle yol tutmuyorsa B seviye ya S2'ye falan geldi mi hiç tutmaz yani. Direksiyonu kullanmana gerek yok. Bundan olsa olsa drift aracı olur.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Geldik. Audi miydi o? Fren falanı takmadım araca B seviye diye ama. Evet, işbirliği diyelim. Mizu geçidi. 456 beygir diyor hala. Bu daha iyi diyor arkadaşlar. Bununla mı girsem, bununla mı girsem? Karar veremedim ama bu daha iyi gösteriyor. Ama bunu ben yaptığım için bununla girmeyi düşünüyorum ki diğer araç tabi daha iyi. Ama benim bu yaptığım araç karşı tarafın araçlarından daha daha iyi diye düşünüyorum. O yüzden bununla girelim bakalım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Jantlara bak ya. Of, tam bu araca göre. Need for Speed Carbon oynayan var mıdır aranızda bilmiyorum arkadaşlar ama bu aracı hatırlayan hatırlar. Evet, yarışta yine bir sürü Nissan, Honda, Mitsubishi. Mitsubishi'yi de çok severim ama bu oyunda özellikle Mitsubishi bir off-road aracıdır diye oraya yazdıkları için pek fazla kullanmıyorum. Çünkü yaparsam yarış aracı yaparım. Evet arkadaşlar, adamlar sıkıntı, ben söyleyeyim. Yani bizimkinden iyi aracı olan büyük ihtimalle vardır burada. Oha, 480 level ne lan? Bir de 3 yıldız diyor. Yok artık. Hayırlısı be gülüm. Gülüm bakacağız. Benimkinden var mı gelen yok. Bir tek benim araç var. RX-7. Lancer var. Of, sıkıntı. O adamın işareti ne lan öyle en üstteki? 10 yazıyor renkli renkli. Hadi başla da artık bir oynayalım ya. Yarıştan çıkanlar oldu galiba ama bilemiyorum. Arkadan çekişli olduğu için bizim oha çıkmış iki şerefsiz ya. Lan aa, görmedim. Neyse, vurduğum iyi oldu. Bizim adamlar arkadan geliyordur herhalde. Oğlum bu ne biçim yarış lan bu böyle? Abi bu ne böyle ya?
Allah belanı vermesin bu abi. Çekil şuradan ya. Oyun çok sessiz, bir şarkı açalım ya. Değil mi? Değil mi? Şöyle bir canlanma oldu değil mi videoda? Burada biz varız. Allah belanı vermesin.
Too fast.
Arkadaki de bekliyor, beni bekliyor gideyim diye. Öyle dar bir yerde.
Too fast. Too furious. I'm too fast. Oh, you just came home from doing a bid.
Ebenin artık yani ya.
Somebody broke in and cleaned out your crib. Boy,
Yarış ne ara bitti lan?
just there and they scuffed your shoes.
Nasıl ya?
Tell me what you gon' do.
Süre mi doldu acaba?
Now them
Oha, biri gitmiş bile, yok artık.
boy, what you gon'
Neyle gittin lan sen? Lan bekleme, durma gerizekalı. Adam bir tanesi durdu orada, çarptı mı yoksa?
evacuate the building.
<laughs> Allah belanızı vermesin. Ben burayı yapanın ağzına sıçayım ya. Ben böyle dandik bir şey görmedim. Biz kazandık galiba.
You about to catch a cold, stay the around me. Your talking about what kind of he on?
Kazandık.
You disappear like
Kazandık bence. Vallahi kazandık. Oha. Oğlum bu adam nereden gitti? Neyle? Honda Civic diyor, 16 diyor. Neyle gittin lan sen? Şuna bak. Aslında burada rally aracı yapacaksın arkadaşlar. Mavi takım kazandı. Dusky bilmem ne radyo bilmem nesi. Yine bir korna verdi hediye ama. Bakalım neymiş. Abi çok saçma geldi bana, daha oynayamadım, şey bitti. Etkinlik bitti. Kaç tane etkinlik? Birkaç tane etkinlik kaldı, onları da bir sonraki bölümde yapalım ya. Şimdi bir dakika. Araç kornası müzikli bir şey gösteriyordu ve efsanevi gösteriyordu. Bunlardan. Yo. Ses efekti. Bunlar da bitmiyor. O kadar çok var ki. Kaliteli bir şey verdi galiba. Hayda. Buradan mı bir şey açıldı da ben bilmiyorum ya. Ama göremedim. Neyse, bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Biraz hızlı oldu ama yapılacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.